Herkese merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Simay Boru. Bugün sizlere lisans uygulama çalıştayı kapsamında dördüncü sınıfımızın neredeyse tamamını kapsayan uygulama sürecindeki deneyimlerimizden bahsetmeye çalışacağım. Bu ekranda isimlerini görmüş olduğunuz tüm arkadaşlarımın sesi olarak karşınızda olacağım. Öncelikle sosyal hizmet mesleği bireylere nasıl yaklaşır? Bunu kısaca ele almak istiyorum. Sosyal hizmet mesleği bireylerin yaşadıkları sorunları çevrelerini de kapsayan bütüncül bir yaklaşımla ele alır ve bu sorunların çözümünde kişilerle birlikte çalışır. Sosyal hizmet mesleğinin bireyleri çevresi içinde ele almasının sebebi ise aslında insanın iletişim kuran biyopsikososyal bir varlık olduğunun farkında olması ve içinde yaşadığı toplumda süregelen değişimlerden etkilendiğini bilmesidir. Örneğin burada Fred'i görüyoruz. Fred'in çevresindeki birçok sistemi görüyoruz ve bu sistemlerin Fred'i etkilediğini, Fred'in de sistemleri etkilediğinin farkındayız bu görselde. Bu yüzden de aslında birey çevresinden bağımsız olarak düşünülemiyor. Peki sosyal hizmet mesleğinin amacı nedir? Sosyal hizmet mesleğinin amacı da burada görmüş olduğunuz Fred'in, yani bireyin sosyal işlevselliğinin arttırılması, yaşam standartlarının yükseltilmesi ve bu bireyin çevresiyle olan etkileşimlerinin güçlenmesini hedefliyor sosyal hizmet. Göç denince akla hızlı değişen yaşam koşulları gelmektedir ve bu hızlı değişen yaşam koşulları bireylerin yeni yaşam düzenine uyma hallerini ve gereksinimlerini de değiştirmektedir. Göç alanında yer değiştiren veya yerinden edilen insanlarla hak temelli bir bakış açısı gözetilerek toplumun her seviyesinde çalışmak da sosyal hizmet mesleğinin gereklerindendir. Mültecilik ve sığınmacılık kavramlarını ele aldığımızda bu kavramlar zorunlu göç kategorisinde ele alınan kavramlardır ve çeşitli nedenlerle ülkelerinde baskı gören insanları ülkeyi terk etmek zorunda bırakan bir durum olarak karşımıza çıkar. Mültecilerin ve sığınmacıların öncelikli amacı yaşamalarına yönelik tehdidin bulunmadığı emniyetli bir çevrede yaşamlarına devam etmektir. Göçmen kavramını ele aldığımızda Türk Dil Kurumu bu kavramı kendi ülkesinden ayrılarak yerleşmek için başka ülkeye giden kimse, muhacir olarak tanımlamaktadır. Ve Uluslararası Göç Örgütü tarafından yayımlanan Göç Terimleri Sözlüğü'nde ise göçmeni göç eden kişi olarak tanımlamakla birlikte uluslararası bir tanımlı olmadığında vurgusu yapılmıştır. Türkiye ve göç ilişkisine baktığımızda Türkiye sahip olduğu coğrafi konuma bağlı olarak tarihten bugüne kadar kaynak ülke, transit ülke ve günümüzde de hedef ülke olma özelliği taşıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri birçok çevre ülkeden aslında göçler almışız. iki bin on yedi yılında Türk Kızılayı Göç ve Mülteci Hizmetleri Müdürlüğü tarafından yayımlanan göç istatistiklerine göre de en fazla düzensiz göçmen veren ilk on ülke arasında Afganistan, Irak ve Pakistan yer almaktadır.
Bu üç ülkede Türkiye'ye göçün önemli kaynaklarından birini oluşturmaktadır. Yakın tarihe baktığımızda ise Nisan iki bin on bir Mart iki bin on dokuz arasında Suriye'de yaşanan karışıklıklar sebebiyle Suriyeli mülteciler toplu olarak Türkiye sınırlarına giriş yapmıştır. iki bin on bir yılında başlayan bu göç hareketi, göç alanındaki çalışmalara ağırlık verilmesi gerektiğini vurgulamıştır ve farklı ihtiyaç grupları içinde farklı müdahale yöntemleri benimsenmiştir. Bu süreçte Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler Mülteci Örgütü gibi uluslararası alanda birçok aktör göç alanında çalışarak, çalışarak Türkiye'ye destek olmak ve sosyal entegrasyonun sağlanması için çalışmalara yön vermek istemişlerdir. Göç ve iltica durumlarının giderek artması ülkemiz göçmenler ve mülteciler için farklı ihtiyaçları da beraberinde getirmiştir ve bu ihtiyaçlar kapsamında da çeşitli sivil toplum örgütlenmeleri ortaya çıkmıştır. Bunlar arasından örnekler verecek olursak bizim de uygulama sürecinde staj yapmış olduğumuz Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği, Kızılay Çocuk Koruma Merkezi, Mülteciler ve Sığınmacılarla Yardımlaşma, Dayanışma ve Destekleme Derneği bu kapsamda kurulan kuruluşlardır. Bu kuruluşlar mülteciler, göçmenler, geçici koruma kapsamındaki Suriyeliler ve sığınmacılarla çalışmalar yürütmektedir. Bu çalışmalar arasında da rehberlik ve danışmanlık, güçlenme müdahaleleri, uyum ve psikososyal destek hizmetleri yer almaktadır. Tarihsel süreç boyunca göç, birey ve toplum çerçevesinde düşünüldüğünde farklı sonuçlar meydana getirmiştir. Bu da aslında göç kavramının tanımının ötesinde doğurduğu sonuçlar açısından değerlendirmeyi gerekli kılmıştır. Bu noktada da mülteci ve sığınmacıların karşılaştıkları yasal, bireysel ve toplumsal problemler üzerine düşünülmesi gerekmektedir. Öncelikle yasal sorunlardan başlayacak olursak, ülkelerinden ayrılmak zorunda kalarak Türkiye'ye sığınan Suriyelilere sağlanan korumanın adı geçici korumadır. Ve bu geçici koruma aslında kitlesel akın olaylarında acil çözümler bulmak üzere geliştirilen bir koruma biçimidir. Bu nedenle de uluslararası koruma statüsüne göre istisnai bir koruma olmakla birlikte mültecilik statüsünden de daha düşük bir koruma ifade etmektedir. Geçici koruma altındakiler bireysel olarak uluslararası koruma statüsü için başvuru yapamıyorlar. Türkiye göç hukuku konusunda alana ilişkin sözleşmeleri bin dokuz yüz elli yedi yılından beri tanımaktadır ve bunları uygulamaktadır. Ancak kendisine ait bir göç hukuku bulunmamaktadır. Peki bunca yoğun gelen bir göç hareketine Türkiye hazır mıydı? Kesinlikle değildi. Çünkü kitlesel göç hareketiyle birlikte insanların kabulü, yerleştirilmesi çok zorlaştı ve bu süreçte kaynak yetersizlikleri yaşandı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Birleşmiş Milletler Mülteci Örgütü'nün desteği ve alana ilişkin uzmanların görüşleriyle bir göç hukuku oluşturularak iki bin on dört yılında uygulamaya konuldu. Ancak göçün yoğun olması ve kısa sürede gerçekleşmesi Türkiye'nin hazırlık yapmasına ve kaynak yaratmasına izin vermedi. Türkiye'de tanıdıkları olan aileler Türkiye'nin çeşitli yerlerine dağıldı. Bir kısım aile ve bireyler kamplara yerleştirildi. Aynı zamanda Türkiye'ye giriş için bu sınır bölgelerde kurulan mobil kayıt merkezlerinde büyük yoğunluk yaşandı ve bu hizmet kayıt merkezleri yetersiz kaldı ve bir kısım insanlar kayıt dışı ilerlediler ülkeye.
Süreçte yaşanan bu yetersizlikler bireysel ve toplumsal sorunları da beraberinde getirdi. Suriye'de yaşanan bu iç savaş ve karışıklıklar nedeniyle zorunlu göç eden insanlar tüm mal varlıklarını kendi ülkelerinde bırakmak durumunda kaldılar. Bu sebeple bu alandaki müracaatçılar beslenme, barınma, eğitim, sağlık, güvenlik gibi temel ihtiyaçlarını karşılamakta güçlükler çektiler ve kronik yoksunluk yaşadılar. Özellikle barınma konusunda insanlar zaten tepkililerdi bu göçmenlere karşı ve evlerini vermek istemediler. Verseler bile çok yüksek fiyatlardan vermek istediler. Ev tutulsa bile ev eşyalarının temini konusunda maddi zorluklar yaşadılar ve kişiler bu uygulama sürecinde yaptığımız ev ziyaretlerinden de gözlemlediğimiz kadarıyla sağlıksız yaşam koşullarında barınmak zorunda kaldılar. Ekonomik yetersizlikler nedeniyle birkaç aile beraber yaşayabiliyor genellikle ve bu durum özellikle çocukları istismara açık bir konuma sürüklüyor. Sağlık alanında bireylerin bazı koşullarda sağlık imkanlarına erişimleri güçleşiyor. Kimliklerinin olması veya olmaması bu koşulları belirlemede önemli bir etken. Ve yine Türkçe bilmemelerinden kaynaklı olarak sağlık kuruluşlarında sorun yaşayabiliyorlar ve sağlık kuruluşu personelleri tarafından ayrımcı muameleye maruz kalabiliyorlar. Beslenme konusunu ele alacak olursak aslında beslenme kişinin yaşamını devam ettirebilmesi için en temel ihtiyaç. Ve bu yaşadıkları ekonomik yoksunluklar sebebiyle sağlıklı bir beslenme durumu söz konusu olmuyor. Ve çoğu göçmen beslenme ihtiyaçlarını dağıtılan gıda yardımları aracılığıyla karşılamaya çalışıyor. Bu da yetersiz bir beslenmeye neden oluyor. Eğitim konusunda ülkelerinde yarım bıraktıkları eğitimlerine Türkiye'de devam et- devam etmek isteyen pek çok kişi birçok sorunla karşılaşıyor. Okullardaki öğrenci sayısının fazla olması gibi kontenjan sorunları veya Türkçe bilmedikleri için dil bariyeri gibi sorunlar karşılarına çıkıyor bu süreçte. İlk göç eden gruplarda aslında geçici eğitim merkezleri kurularak dil sorunu büyük oranda çözülmüştü ancak daha sonra bu geçici eğitim merkezleri kapatıldı ve karma eğitime geçildi ve yine dil sorunu önemli bir boyut kazandı. Eğitimlerine devam edebildikleri takdirde ise okulda öğretmenleri, arkadaşları, okul yönetimi tarafından dışlayıcı, ayrımcı tavır ve davranışlara maruz kal- kalıyorlar. Ve bu durum çoğu zaman öğrenciler arasında gerçekleşiyor gibi görünse de öğretmenler de benzer ayrımcı davranışlar gösterebiliyor. Aynı zamanda yaşanılan ekonomik yoksulluk da okula devam sürecini etkiliyor. Bu ekonomik yoksulluk nedeniyle çocuklar okula devam etmek yerine erkek çocukları çalıştırabiliyorlar ve kız çocukları ise evden bir boğaz eksilsin gözüyle erken yaşta zorla evlendirebiliyorlar. Ayrıca ailede gelir getirici işte çalışabilecek başka bir birey olmamasından kaynaklı olarak da yine çocuklar çalıştırılabiliyor. Bu sorunlara ek olarak da kişilerin kimlik edinmemiş ya da kimliklerinin bulundukları ile ait olmaması da sağlık ve eğitim gibi hizmetlerden faydalanmalarına engel olarak karşımıza çıkıyor.
Bu göç süreci içerisinde göç eden bireyler işsizlik, sosyal statünün kaybı, yalnızlık, dil farklılığı, kültürel farklılıklar gibi birçok stresörlerle de aslında karşı karşıya kalıyor. Ve bu buna bağlı olarak da fizyolojik ve psikolojik kökenli olarak birçok sağlık problemleri yaşıyorlar. Bunun yanında aslında gözlemlediğimiz en büyük şey doğru bilinen yanlışların yerel halkla göçmenler arasındaki büyük bir gerilim oluşturması. Bu yerel halk arasında göçmenlerin devletten maaş aldıkları, istedikleri üniversiteye sınavsız girebildikleri, edindikleri herhangi bir mülk için vergi vermedikleri, elektrik ve su faturası ödemedikleri gibi yanlış bilgilerin yayılması zaten güç olan uyum sürecini daha da zorlaştırıyor. Uygulama yapılan kurumlara ilişkin sorunlara göz gezdirdiğimizde ise kuruluşların işleyişinde aslında benzer uygulamalar gerçekleştirildiğini görüyoruz ve kuruma başvuran tüm danışanlarla öncelikle bir ön görüşme yapılıyor. Danışanın sorunları ve ihtiyaçları doğrultusunda da önceliklendirme yapılarak gerekli birimlere yönlendirmeler yapılıyor. Bu noktada yapılan sorun sıralaması ve müdahale planı dosya çalışanının yorumuna açık oluyor. Ve sosyal hizmet lisans eğitimi almamış olan çalışanların sosyal hizmet uygulamasında bulunmaları da, bulunmaları da bu süreçte sorunlara yol açabiliyor. Uygulama yapılan alanlarda yaşanan sorunlara genellikle fiziksel koşullar neden oluyor ve faaliyet alanlarının yetersizlikleri, kurumlarda yemek yenebilecek uygun bir ortamın yoksunluğu, kuruluşun bulunduğu çevrenin de sağlıklı ve yeterli beslenme için uygun olmaması, bina hijyeni konusunda kuruluşlardaki yetersizlikler, ısıtma sistemlerinin kuruluş içinde yetersiz kalması, kuruluşlarda yeterli havalandırma sistemi ve pencerenin bulunmaması gibi durumlar çalışma ortamında güçlük olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle etkinlik odalarının yeterli sayıda olmaması ve faaliyet alanlarının uygun boyutlarda olmaması genel olarak her kurumda yaşanan önemli bir eksiklik olarak karşımıza çıktı. Pek çok kurumda da ilk kayıt birimi için bir ya da iki oda ayrılmıştı ve aynı anda birden çok bireyle aynı oda içerisinde görüşmeler yapılıyordu. Bu işleyişte aslında gizlilik ilkesinin önemini yok sayıyordu. Bu kuruluşlarda gözlemlediğimiz önemli sorunlardan biri de bütçe yetersizliği. Kuruluşlara sağlanan bütçenin kısıtlı olması ve ödeneklerin yıl içinde yenilenmemesi sebebiyle müracaatçılara yönelik yardımlarda aksamalar olabiliyor ve bu da sorun olarak karşımıza çıkıyor. Hizmet sunumu sisteminde de bazı eksiklikler gözlemledik bu süreçte. Hangi müracaatçının ne zaman görüşmeye alınacağı konusunda belirli bir sistemin bulunmaması ve bu nedenle de diğer müracaatçıların uzun süre bekletilmesi, randevu sisteminin etkin bir şekilde uygulanmaması müracaatçıları zorlayan bir durum olarak karşımıza çıktı. Ve kurumlarda karşılaşılan başka bir sorun da bazı müracaatçılara kısmen daha imtiyazlı davranıldığını gözlemledik bu süreçte. Bu bağlamda da ayrım karşıtı eşitlikçi yaklaşımın göz ardı edildiğini düşünüyoruz.
En önemli sorunlardan biri de aslında sosyal çalışmacı kadrosunda farklı disiplinlerden meslek elemanlarının istihdam edilmesiydi. Çünkü sosyal hizmet veren bir kuruluşta sosyal hizmet uzmanı olmasını bekliyorsunuz ancak yok ya da çok kısıtlı sayıda var. Bu durumda hizmet sunumunda sorunlara yol açabiliyor. Kuruluşlarda müracaatçılarla görüşme yapan vaka çalışanı, dosya çalışanı ve koruma sorumlusu sayısı etkin bir müdahale için yeterli değil ve sosyal çalışmacıların iş yüklerinde fazla olması nedeniyle izleme aşaması yeterli ölçüde gerçekleştirilemiyor. En büyük bariyer aslında bizim için bu süreçte dil bariyeri oluyor. Çünkü şöyle bir durum yaşanıyor. Biz merhaba diyoruz. Karşımızdaki kişi anlamıyor bizi. O bir şeyler anlatmaya çalışıyor bize ve biz anlamıyoruz. Bu durumda da personellerin Arapça bilmemesi ve psikolojik destek birimindeki personellerin çevirmen eşliğinde çalışmak zorunda kalması da müdahale sürecini olumsuz etkileyebiliyor. Çünkü siz ne kadar profesyonel bir dil kullansanız bile tercüman kişinin onu nasıl çevirdiğini, nasıl aktardığını bilemiyorsunuz. Bu yüzden de olumsuz etkileniyor uygulama süreci. Göç alanında verilen hizmetler kamu ve sivil toplum kuruluşları işbirliğiyle verilmekte ve göç ve mülteci sorununa ilişkin politikalar yürütülmektedir. Ancak bu politikalar çoğu zaman yetersiz kalmakta ve mevcut sorunlara çözüm üretmemektedir. Bu durumda da devletin daha kapsamlı ve var olan sorunların çözümüne yönelik yeni politikalar üretmesi gerekmektedir. Mültecilerin eğitim, sağlık, barınma, istihdam alanlarında yaşadıkları sorunların çözümüne yönelik uygulamalar geliştirilmelidir. Barınma özelinde ele alacak olursak, bu e, barınma merkezlerinin çoğu sivil toplum kuruluşları tarafından işletilmekte ya da barınma konusunda destek yine sivil toplum kuruluşları tarafından sağlanmaktadır. Sivil toplum kuruluşları da imkanları ölçüsünde destek verebildiğinden dolayı mülteciler bu hizmete erişim sağlayamamaktadır çoğunlukla. Bu konuda gerekli mevzuat vardır ancak uygulamada eksiklikler gözlemledik bu süreçte ve devletin bu konuda sorumluluk alarak daha olumlu ve sağlıklı barınma koşullarının oluşturulmasına katkı sağlaması gerektiğini düşünüyoruz. Eğitim konusuna gelecek olursak göç nedeniyle yarım kalan eğitimlerine devam etmek isteyenler, özellikle de çocuklar, çoğunlukla eğitime erişim konusunda güçlüklerle karşılaşıyor. Yine daha önce de bahsettiğimiz gibi kontenjan yetersizlikleri ve ekonomik yoksulluk gibi nedenlerle eğitim haklarına erişemiyorlar. Bu konuda da aslında okullarda ortak bir uygulamanın olmadığını gözlemledik. Çünkü e, bireyler gidiyorlar ve bize hep farklı dönütler veriyorlar. İşte bu da bu süreçte de uygulama sürecinde karmaşa yaratıyor. Ortak bir uygulamanın olması ve mülteci çocukların eğitim haklarına erişimleri için gerekli düzenlemelerin devlet eliyle yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Mülteciler istihdam konusunda da çalışma izninin olmaması, düşük ücretle yüksek saatler çalışma, güvencesiz çalışma gibi sorunlarla karşılaşmaktadır. Bu konuda devletin gerekli denetimleri yapması ve mültecilerin çalışma hakkından ve onun getirdiği hizmetlerden faydalanmasını kolaylaştırması gerekir.
Mültecilerin bazı hizmetlerden yararlanma durumu sadece kayıtlı olduğu ille sınırlı oluyor ve bununla birlikte de il dışına çıktıklarında bazı hizmetlerden ücretsiz faydalanamıyorlar. Bu durum hizmetlere erişimi güçleştiriyor ve bu kapsamdaki hizmetlerde sınırlılık durumu kaldırılarak kişinin hizmete erişiminin kolaylaştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Sağlık konusundaysa bir kimliğe sahip olan göçmen birey kimliğini kayıtlı olduğu ildeki tüm devlet hastanelerinden ücretsiz bir şekilde hizmet sağlayabiliyor. Ancak belirli bir ücret karşılığında tedavi gerektiren hizmetlerin bazıları ücretsiz olarak karşılanamıyor ve çoğu zaman sivil toplum kuruluşları aracılığıyla bu hizmet sağlanmaya çalışılıyor. Kişinin temel haklarından olan sağlık hakkına erişimi önünde bir engel olmaması için tedavi masraflarının ücretsiz olarak devlet tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Alanda yapılan çalışmalar temel olarak altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu ve mültecilerin hukuki statüsüne ilişkin sözleşme göz önünde tutularak gerçekleştirilmiştir. Göçmen ve sığınmacılar için hazırlanmış olan bu kanun, Türkiye'deki mevzuatın işleyişine yön veren en büyük kaynak olmaktadır. Ancak kimi sorunların çözümünde de yetersiz kalmaktadır. Göçmen ve sığınmacıların haklarının güvence altına alınabilmesi için mevzuatın daha ayrıntılı bir şekilde şekillenip geliştirilmesi, sorunların çözümünü kolaylaştırıcı bir nitelikte olmasını sağlayacaktır. Mültecilerin karşılaştıkları en büyük sorunlardan biri barınma sorunudur demiştik. Devletin sosyal devlet ilkesi gereği kişilerin barınma hakkını sağlaması ve koruması gerekmektedir. Devletin sağlık sorunları yaşayan mültecilere sağlık hakkı bağlamında gereken desteği vermesi gerekmektedir. Bunun yanında da sağlık sorunlarıyla mücadele eden mültecilerin hastanelerde kendilerini ifade edebilmeleri adına her hastaneye profesyonel tercüman atamalarının yapılması gerekmektedir. Göçmenlerin çoğunluğunun eğitim ve öğretim hayatı yapılan göç neticesinde yarıda kalıyor. Bu yüzden de devletin göçmen eğitimi konusunda destek verip göçmenlerin eğitim haklarını güvence altına alması gerekmektedir. Çalışmak için özel sektöre başvuran mülteciler asgari ücretin altında ve uzun saatler çalışma, güvencesiz bir şekilde çalıştırılma gibi birçok hak ihlaliyle karşı karşıya gelmektedir. Devletin böyle durumların yaşanmaması için konuya ilişkin düzenlemeler getirmesi, bireylerin insani şartlar altında çalışma haklarını yasal olarak koruyan bir uygulama yürütmesi gerekmektedir. Kurumların fiziksel olanak bakımından yetersiz oluşu mültecilerin verilen hizmetlerden eksiksiz bir şekilde yararlanmasını zorlaştırmaktadır. Kurumlarda sosyal hizmet uzmanlarının yetersiz oluşu veya hiç olmayışı hizmet kalitesinin düşük olmasına neden olmakta ve dolayısıyla da göçmenlerin kaliteli bir hizmet alma hakları ellerinden alınmaktadır. Sivil toplum kuruluşlarında finansman desteği de yeteri düzeyde olmadığı için göçmenler eğitim, sağlık, barınma ve benzeri gibi haklardan yeteri kadar yararlanamamaktadır. Staj sayısını kurumun fiziki yapısını göz önüne almadan yapmaları stajyerler açısından da hak kayıplarına yol açmaktadır. Özellikle de sosyal hizmet uzmanı bulunmayan kurumlarda stajyerler gereken verimi alamamakta ve mesleki açıdan tecrübe kazanamamaktadır. Bu sebeple de sosyal hizmet öğrencilerinin sosyal hizmet uzmanı bulunan kurumlarda staj yapmaları önemli bir husustur.
Uygulama sürecinde yapabildiğimiz bazı şeylere değinecek olursak, uygulama süreci boyunca müracaatçılar ile birebir temas kurduk, sorun alanı ve müracaatçı kitlesini yakından tanımış olduk. Müracaatçılar ile güçlenme ve psikososyal destek odaklı yapılan birçok aktivite ve grup çalışması gerçekleştirdik. Ev ziyaretleri yaptık, müracaatçıları sorunları ve ihtiyaçları yerinde görme imkanı elde ettik. Görüşme ilke ve tekniklerini deneyimledik ve gözlemledik. Ee, bireylerle çalıştık, grup çalışmaları düzenledik, grup çalışmalarına katıldık. Makro düzeyde göç ve mülteci sorunlarına yönelik olarak topluluk eğitimi hazırlama imkanı bulduk. Böylece de mikro, mezo ve makro sosyal hizmet uygulamaları gerçekleştirmiş olduk. Uygulama sürecinde grup çalışmalarına katılım sağlayarak grup çalışmasının dinamiği, grup çalışmasının uygulanması sırasında izlenen yollara tanıklık ettik. Ee, dil problemi olduğundan dolayı tercümanla beraber çalışma sürecini deneyimlemiş olduk. Sosyal uyum projeleri çerçevesinde yerli halk ve mülteci grup arasındaki engellerin iletişim ve birlikte gerçekleştirilen etkinlikler sayesinde aşılabildiğini gözlemledik. Uygulama boyunca kurumda yapmış olduğumuz görüşmeler ve gerçekleştirdiğimiz ev ziyaretleriyle göçmen kültürünü de öğrenmiş olduk. Böylelikle de aslında çevresi içinde birey kavramını uyguladık ve müracaatçıya yaklaşırken onların kültürünü göz önünde bulundurarak gerçekleştirdiğimiz faaliyetin daha etkili olmasını sağlamış olduk. Bunun gibi birçok şey deneyimledik uygulama sürecinde ve aslında göç alanı kadın, çocuk, engellilik, yoksulluk, işsizlik gibi pek çok kavramı da içerisinde barındırdığı için bu alanda staj yapmak pek çok alanda da tecrübe kazanmamızı sağladı. Fakat sonrasında Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının görünmesiyle birlikte dezenfektanlara sarıldığımız, eldivensiz dışarıya çıkamadığımız ve kurumda kitap okumaktan başka hiçbir şey yapamadığımız bir pandemi sürecine giriş yapmış olduk. Bu yüzden de uygulama sürecinde yapamadıklarımız da oldu. Bunlara örnekler verecek olursak da göç sürecinin bireylerin biyopsikososyal ve ekonomik yönden desteklenme ihtiyacının olduğu zorlayıcı bir süreç olduğunun farkındayız. Ancak yapmış olduğumuz uygulama sürecinde genel olarak yapılan ihtiyaç analizlerinde sosyal hizmet müdahalelerinin odağında hep ekonomik ihtiyaçların konulmuş olduğunu gözlemledik. Ve aslında bunun, bunların yanında psikososyal ihtiyaçlara da yönelik kapsamlı çalışmalar yapmak istemiştik. Ancak e, uygulama sürecimiz yarıda kalmış oldu. Hava şartlarının iyileşmesiyle kurumda planlanan dış alan etkinlikleri yine pandemi süreci dolayısıyla gerçekleştirilemedi. Yerli kadınlar ve göçmen kadınlar arasında yapılması planlanan sosyal uyum projesi yerli kadın katılımcı bulunamaması sebebiyle sadece üniversite öğrencileri düzeyinde gerçekleştirilmişti. Ancak erkekler ve orta yaş kadınlar ile gerçekleştirilmesi hedeflenen sosyal uyum projesi gerçekleştirilememiş oldu.
Uygulama sürecindeki deneyimlerimizi sizlere kısaca aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda da bu süreci birlikte tamamlamış olduğum S G D D Alpara, S G D D Mamak, S G D D Alemdağ, Kızılay Toplum Merkezi, Kızılay Çocuk Koruma, M S Y D Altındağ, M S Y D Mamak ve Hacettepe Üniversitesi Göç ve Siyaset Araştırmaları Merkezi stajyerlerine bolca teşekkürlerimi sunuyorum. Yüksek lisans ve doktorada görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.